Selam arkadaşlar. Bu dersimizde Bootstrap'ın Carousel ya da Carousel diye isimlendirilen sınıflarını, yani geçişli slaytları işleyeceğiz. Carousel, resim, metin ve diğer HTML elementlerini web sayfasında otomatik ve sırayla gösteren yapılardır. Bootstrap sınıfları ile çok kolay ve hızlı bir şekilde carousel hazırlanabilir. Carousel hazırlamak için yapılacak ilk iş gösterilecek resimlerin bulunup boyutlarının uygun şekilde düzenlenmesidir. Daha önceki derslerimizde de bahsetmiştim. Resimleri göstermek istediğiniz çözünürlüklere uygun olarak daha önceden resim işleyici programlarla düzenlerseniz hem web sayfalarınızın daha hızlı gelmesini hem resimlerinizin kalitesinin bozulmamasını sağlayabilirsiniz. Burada da carousel üzerinde kullanacağınız resimler aynı boyutta ve web sayfanıza uygun boyutlandırılmış şekilde olursa web sayfanız çok daha verimli çalışacak, yazmış olduğunuz kodlar daha uygun şekilde görüntü verecektir. Bir carousel dört temel bölümden meydana gelir. Bunlar item ya da slide adını verdiğimiz resimler, caption yani resim üzerindeki yazılar, controls yani resim değiştirme butonları, indicators yani resimlerin altında görünen resimler arası geçiş kısa yolları. Ekranda bir carouselin görüntüsü yer almakta. Burada resmimizin üzerinde sağ ve sol tarafta iki yön oku, altta ortada metinler ve bunların altında da slaytlar arasında hızlı geçişleri sağlayabilen kısa yol tuşlarını çizgi şeklinde görmektesiniz. Carouselin gövdesi yaklaşık olarak ekranda gördüğünüz kodlardan meydana gelmektedir. Ben daha önceden fotoğraflarımı uygun boyutlara getirdim. Tam sayfa olarak gelmemesi için de carousel kodlarımı bir div bloğunun içerisinde container sınıfıyla beraber şekillendirdim. Sayfamı saklıyorum. Tarayıcımı yenilediğimde başlangıç halinde bir carousel ekranımıza geliyor. Henüz carouselimizin üzerinde sağ ve sol yön tuşlarını, resim üzerindeki yazıları ya da resmin altındaki resimler arası geçiş kısa yol düğmelerini görmüyorsunuz.
Carousel Item sınıfı almış div bloklarının içine imaj elementlerinden sonra aşağıdaki şablona benzer şekilde yazılar ekleyebilirsiniz. Burada yazılarımızı Carousel Item bloklarının içerisindeki imajın altına eklediğinize dikkat edin. Yani imajımın altına geliyorum. Buraya kodlarımı ekliyorum. Görmüş olduğunuz kodlar imaj nesnesinin hemen altında Carousel Item sınıf değeri almış olan bloğun içerisinde yer alıyor. Bu şekilde slaytıma başlığımı ekliyorum. Aynısını diğerlerine de ekleyelim. Sayfamı saklıyorum. Tarayıcıma geldiğim zaman resimlerinin her birinin altında eklemiş olduğum yazıları görüyorum. Carousel Inner sınıfı almış div bloğu kapandıktan hemen sonra aşağıdaki kod bloğu eklenerek önceki ve sonraki slaytlar arasında gezinme butonları karoselin iki yanına yerleştirilir. Bu kodları tekrar tekrar yazmak zorunda kalmıyoruz arkadaşlar. Bir kere yazdıktan sonra lazım oldukça bunu kullanabiliyoruz. Burada unutmamamız gereken husus ileri geri butonlarının Carousel Inner sınıf değeri alan bloğun bitişinden hemen sonra yazılması gerektiğidir. Bloğuma geliyorum. Div bloğunu kapatan satırı buluyorum. Bu satırın altına geliyorum. Biraz yaklaşalım. Kodlarımı buraya yerleştiriyorum. Sayfamı saklayıp tarayıcıma geldiğimde slaytımın solunda önceki resme, sağında ise sonraki resme geçiş için gerekli olan butonların yer aldığını görüyorsunuz. Ve bu butonlara tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi herhangi bir kod ilavesi yapmama gerek kalmadan geçişler sağlanabiliyor. Bu sefer Carousel Inner sınıfı almış div bloğundan hemen önce aşağıdaki kod bloğu eklenerek resimlerin üzerinde alt tarafta resimler arası geçiş butonları yerleştirilir. Tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. İleri geri butonlarını Carousel Inner sınıfı almış div bloğunun bitişinden sonra koyuyorduk. Göstergeler için ise yine Carousel Inner sınıfı almış bloğun bu sefer öncesine kodlarımızı yerleştirmemiz gerekiyor. Kaç tane slaytımız varsa bu butondan o kadar eklememiz gerekecek. Sayfama geliyorum.
Bu defa Carousel Inner sınıf değerinin olduğu div bloğunun üzerine geliyorum. Buraya indicator butonlarımı yerleştiriyorum. Sayfamı sakladığımda tarayıcıma gelirsem bu defa yazının hemen altında slaytlar arasında hızlı geçişleri sağlayabileceğim butonların geldiğini görüyorsunuz. Carousel ve slide sınıflarını alan div bloğuna carousel ara çizgi fade sınıfı eklenirse resimler arası solarak geçiş efekti eklenmiş olur. Varsayılan geçiş efekti resimlerin sağa sola kayması şeklindedir. Ancak bu sınıf değerini eklerseniz resimler solarak geçiş yapacaktır. Carousel ve slide sınıf değerlerini almış olan div bloğumun içerisine yine bir sınıf değeri olarak bu sefer carousel ara çizgi fade sınıf değerini ekliyorum. Başka bir değişiklik yapmama gerek yok. Sayfayı saklıyorum ve tarayıcıma geliyorum. Şimdi resimler arasındaki geçişlerin sağa sola kayma şeklinde değil, önceki resmin solup sonraki resmin canlanması şeklinde geldiğini görüyorsunuz. Aynı işlem butonlara basarak da gerçekleşiyor. Otomatik geçiş süresini milisaniye cinsinden belirtmek için carousel ara çizgi item sınıfı alan div bloklarına data ara çizgi bs ara çizgi interval eşittir tırnak içerisinde süre özellik değer çifti eklenir. Buradaki örnekte bir slayta 3 saniyede, ki bunun milisaniye karşılığı 3000'dir. 3000 milisaniye göründükten sonra bir sonraki resme geçecek şekilde bir resim eklenmiş oluyor. Kodlarıma geliyorum ve burada 3 tane resmim vardı. Bu resimlerden her birinin carousel item sınıf değeri alan divine bu defa sınıf değeri olmadığı için class tırnaklarının kapanmasından sonra bu kodu yazmaya dikkat ediyorum. Bir özellik değer çifti ekliyorum. Data ara çizgi bs ara çizgi interval şeklinde. Eşittirden sonra yine tırnak içerisinde milisaniye cinsinden bu slaytın ekranda görünme süresini belirliyorum. İkinci slaytıma süre olarak 1 saniye veriyorum. İkinci slaytıma geliyorum. Aynı şekilde kodları yazdığım yere dikkat ediyorum. Buna 2000 milisaniye, yani 2 saniye. Üçüncü item'ımın sonuna geliyorum. Yine tırnaktan sonra değer olarak bu sefer 3000 milisaniye değer veriyorum. Yani birinci slaytım 1 saniye durduktan sonra ikinci slaytıma geçecek. İkinci slaytım 2 saniye ekranda durup üçüncü slayta geçiş yapacak. Üçüncü slaytım ise 3 saniye durup tekrar birinci slayta dönecek.
Kodlarımı saklıyorum. Sayfama geliyorum. Sayfamı yeniliyorum. İlk resmi çok hızlı geçti. İkinci biraz daha uzun süre duruyor. Üçüncü ise daha uzun süre duracak. İlk resmim, ikinci ve üçüncü resim. Slaytlara eklemiş olduğumuz yazıların beyaz renkte göründüğünü fark etmişsinizdir arkadaşlar. Carousel ve slide sınıf değerlerini almış olan div bloğuna carousel ara çizgi dark sınıfını ekleyerek slaytımızın yazı rengini siyaha çevirebilirsiniz. Bu durumda slide üzerindeki bütün yazılar siyah renkte gelecektir. Bloğumun en başındaki carousel slide'ın içerisine geliyorum. Buradaki fade efektini, yani solarak geçiş efektini silebilirsiniz arzu ederseniz. Veya carousel ara çizgi dark sınıf değerini ekliyor ve sayfamı saklayıp tarayıcıma geliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi yazılar siyah olarak geliyor. Burada problemimiz, eğer burada gördüğünüz gibi bazı resimlerde beyaz, bazı resimlerde siyah ya da farklı renklerin yazı için uygun olduğunu düşünüyorsanız her resim için farklı renk değerleri kullanabilirsiniz. Bunun için her bir slayta bağımsız olarak yazıları yazmış olduğunuz elementlere tek tek ya da Carousel Caption div bloğunun içerisinde o bloğun içerisindeki tüm elementleri verecek şekilde yazı rengini bağımsız olarak belirleyebilirsiniz. Söz gelişi ikinci slaytımıza gelelim ve ikinci slaytımızın tüm yazılarının rengini text primary diyerek maviye çevirelim. Tarayıcıma geliyorum. Birinci slaytımda yazı rengi az önce verdiğim sınıfa bağlı olarak siyah geliyor. İkinci slaytıma geldiğim zaman yazı renginin mavi olduğunu görüyoruz. Bu slayta diğerlerinden bağımsız olarak bu komutu verdim. Üçüncü slaytımda ise yazı renginin yine vermiş olduğum genel sınıf değerine göre siyah olduğunu görüyorsunuz. Yine tek bir slaytta başlık ya da yazıların farklı farklı renklerde görünmesini sağlayabilirsiniz. Bunun için kodlarınızdaki başlık tagına ya da paragraf tagınıza ayrı ayrı renk değeri verebilir. Hatta paragrafınızın içerisindeki belirli kelimelerin farklı renkte görünmesi için paragrafın içerisinde ayrıca span tagları kullanıp bu tagların rengini de değiştirebilirsiniz. Gelelim yine ikinci slaytıma span tag ekleyeyim. Bu span tagıma sınıf değeri olarak Kırmızıyı veriyorum. Span'imin içerisine açıklamaların yazısını alıyorum. Şimdi ikinci slaytımda açıklamaların yazısının kırmızı olarak geldiğini göreceksiniz. İkinci slaytıma geliyorum. Slayttaki açıklamaların yazısı haricindeki tüm yazıların mavi, açıklamaların yazısının ise kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Renk değerinin daha iyi görünmesi için buraya warning diyelim. Tekrar geldiğimde span içerisindeki yazının bu sefer sarı geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Bu dersimizde şimdilik bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.